I promise that the ending always stays the same, so there's no good reason.
Selamlar arkadaşlar, ben Reox arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte random bayim üzerinden hesap satın alacağız arkadaşlar. E, hemen buradan geliyoruz. Random bayime Valorant random hesap satın alacağız arkadaşlar. Bugün Valorant hesaplarına giriyoruz. Arkadaşlar buradan hemen bugün biz e, birazcık e, pahalıya kaçacağız. otuz T L'lik hesaptan alacağız. yirmi üç yüz skinli random hesap satın alacağız ve T R garantili, yani Avrupa garantili random hesap satın alacağız. Arkadaşlar hemen açıklamayı okuyayım. Bir hesap bir kişiye satılmaktadır. Sitemizde daha yüksek skinli hesaplara göz atabilirsiniz. En kaliteli hesap sitesi. Hesaplar en uygun fiyattan satılmaktadır. T R sunucusundan yirmi üç yüz skin aralığı çıkıyormuş arkadaşlar. Otomatik teslimat, beğenmedim ve benzeri durumlarda iade ve değişim sağlamamaktadır. Ee, onun yanında banlı, kilitli çıkma durumunda değişim yapılırmış arkadaşlar. Mailleri değişmemektedir. Bazı hesaplarda istisna olarak değişebilir. Hesap satın aldıktan sonra sorumluluk alıcıya aittir. İstisna e, nadir olarak renk paketleri çıkabilir. Onlar da skin olarak sayılıyormuş arkadaşlar. E, toptan satış yapılıyormuş. Hesaplar iki gün random bayim garantisindeymiş arkadaşlar. iki gün garantili hesaplar. Yani haberiniz olsun. Ee, buradan biz beyaz yapalım. Ee, biz bunu işte alacağız arkadaşlar. Ee, ben hemen hesabı satın alıp geleyim arkadaşlar. Ondan sonra hesabı satın aldıktan sonra görüşmek üzere. Arkadaşlar hesaba girip geldim. Buradan hemen savaş biletine giriyorum arkadaşlar. Ee, yedinci kademe kaçıncı aşama bu? otuz dördüncü aşamaya kadar gelinmiş arkadaşlar. Ama Battle Pass açılmamış arkadaşlar. Onun yerinde e, iki tane karakter hariç, iki tane savaşçı hariç bütün karakterler tek tek açılmış gördüğünüz gibi ve kasılmış. Ama hiçbiri fullenmemiş arkadaşlar. Galiba e, bu etkinleştirilirse fullenir. Evet. Kariyere geliyorum arkadaşlar. E, hesabın rankı bronz bir arkadaşlar. E, en son yenilmiş e, falan filan işte. Kısım kademesine geldiğimiz zaman bronz bir gördüğünüz gibi arkadaşlar burada böyle bakıyoruz. Girilmemiş bir daha. Bu ım, gümüş ikiye yükselmiş bir hesap. Burada bir şey yok. Burada gümüş iki, gümüş üç hatta yok. Gümüş ikiymiş. Ee, burada da tekrar gümüş arkadaşlar. Silver, bronz.
Bronz, e, bronz ve bronz arkadaşlar, gördüğünüz gibi sadece bronz var arkadaşlar ve silver var. Gold'a çıkmamış arkadaşlar. Mağazaya geldiğimiz zaman mağazada set, e, ışık muhafızları Vandal, Oni, Pençe, e, Sihirpunk, Operatör ve Galeri e, klasik var arkadaşlar. Koleksiyonuna girmeden önce <laughs> şuraya da girelim. Gece pazarına da girelim, onu unuttuk. Gece pazarında ise Prisma, Baki, e, Ufuk Sınırı, Vandal, e, Kış Harikası, Phantom, Nebula, Ares, Silver, Silvanus, e, Stinger ve Asil e, iki nokta sıfır Odin var arkadaşlar. Hesabın leveli kırk altı ve e, T R server arkadaşlar, gördüğünüz gibi Türkiye serverı. E, koleksiyona geliyorum arkadaşlar. Oo, güzel. Koleksiyondan hemen baştan başlıyorum arkadaşlar. İlk başta Şakiyan Çelik ve Hücum var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burada Kaşif e, Shorty var. Sonra e, Uçan Domuzcuk Frenzy, e, Ghost'ta Sualtı Ghost, Şerif'te Işık Dalgası Şerif var. Stinger'da Sualtı Stinger var. Gümüş Avcısı Stinger var. Sonra arkadaşlar burada Hücum Spectre var gördüğünüz gibi. E, Bucky'de ise Işık Dalgası Buggy var arkadaşlar. Buggy demişim. Bucky. E, <laughs> ondan sonra e, Jadge'de ise Uçan Domuzcuk Jadge var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bulldog'da ise Su Altı Bulldog ve Hücum Bulldog var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Guardian'da ise Şakyan Çelik Guardian var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Işık Dalgası Phantom var. Başka bir renk yok. He, varmış. Bütün renkleri açılmış ışık dalgasının arkadaşlar. Ee, güzel bu arada ışık dalgası ya. Beğendim. Ee, Gümüş Avcı Vandal e, bulunmakta arkadaşlar hesapta. Ee, uçan Domuzcuk Marshall var. Operatörde ise Hücum Operatör var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ares'te ise e, bakalım buradan Uçan Domuzcuk Ares bulunmakta arkadaşlar. Odin'de ise arkadaşlar e, Gümüş Avcı Odin var. E, Işık Dalgası Odin e, ve siyah rengi açılmış gördüğünüz gibi. Diğer bu renkler açılmamış. Hatta açayım. Yani bir şey olmaz, açabiliriz. Evet, açtık, takalım. E, ışık buradan hücum e, bıçağı var arkadaşlar gördüğünüz gibi. E, hücum bıçağını ben sevmiyorum şahsen. E, oyuncak gibi duruyor yani bana. Oyuncak bıçak gibi duruyor, o yüzden sevmiyorum ama takılırım yine. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hesap böyle. Şimdi ben bir poligona gireyim arkadaşlar. Poligonda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, poligona girip geldim. E, Reyna'yı şey Raze'de <laughs> seçtim arkadaşlar. Hemen buraya gelelim. E, burada poligona gelelim. E, Shorty'ye bakıyorum arkadaşlar. Kaşif Shorty bu ücretsiz verilen bir short arkadaşlar. Bunu zaten biliyorum. E, Kaşif Shorty'yi biliyordum. Atalım hemen.
Frenzy'ye geldiğimiz zaman uçan domuzcuk Frenzy böyle arkadaşlar. Bir tane domuz uçuyor işte. Yani böyle bir tane şey arkadaşlar bu da. Ee, bunu da attım. Ee, Ghost'umuza geldiğimiz zaman su altı go, su altı Ghost. Şöyle. Yani böyle bu da arkadaşlar. Ee, su altı Ghost. Ondan sonra e, Şerif'imize geldiğimiz zaman ışık dalgası Şerif. Işık dalgası Şerif de güzelmiş. Böyle gördüğünüz gibi güzel bir şerifimiz bulunmakta hesapta. Ee, bir tane de Şakiyan Çelik var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle hemen bunları göstereyim size. Yerden görünüşleri de böyle, şöyle gördüğünüz gibi. Ee, bu da böyle arkadaşlar. Stinger'a geldiğimiz zaman şunları hemen şuradan atalım bir. Ee, şöyle şunları da atalım şöyle. He. Evet, Stinger'a geldiğimiz zaman arkadaşlar buraya geçelim hemen. Stinger'ımızı şöyle atalım. İlk önce yerden alalım, durun. Bakalım bir burasına. Böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi incelemesi de böyle. Bunu hemen atıyorum. Ee, Spectre'ye geçiyorum. Hücum Spectre arkadaşlar bu da. Bunu da atıyorum. Bucky'ye geldiğimiz zaman ışık dalgası Bucky var arkadaşlar. Ee, burada Judge'ye geldim. Judge'de de uçan domuzcuk var gördüğünüz gibi bir tane. Ee, bir tane uçan bir domuz var arkadaşlar. Burada Bulldog'umuzda e, böyle arkadaşlar su altı Bulldog. Onun yanında bir tane de Şakyan Çelik Guardian var gördüğünüz gibi. Güzel bu arada bu Guardian arkadaşlar. Ben beğeniyorum şahsen. Phantom'ımıza geldiğimiz zaman ışık dalgası Phantom e, güzel gözüküyor. Yani böyle. Böyle bu da. Vandal'a geldiğimiz zaman Vandal da böyle. Vandal'ımız da bu şekilde. Marshall'a geldiğimiz zaman Marshall böyle. Uçan bir domuz var yine. Bu da böyle arkadaşlar. Operatöre geldiğimiz zaman operatörümüz böyle. Şöyle bir bakalım bir nasılmış. Bu da böyle. Gördüğünüz gibi güzel bir operatör bulunmakta. Ares'imiz e, tekrardan uçan domuz arkadaşlar. E, Odin'de de ışık dalgası Odin var arkadaşlar. Hemen şöyle şunları alalım. Bıçağımız da böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi. E, güzel yine ama normal bıçak gibi. E, yani hiçbir değişiklik olduğunu zannetmiyorum. Sadece e, işte kaplama var üstünde, o kadar. E, bunlar da böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bütün hepsi böyle.
Şöyle bakın, ışık dalgası. Hepsi böyle arkadaşlar. Yani böyle gözüküyor yerden. Ee, almak istediğiniz zaman böyle gözüktüğü zaman alacaksınız yani. Şöyle yerden <laughs> alıyorsunuz işte. Ee, güzel arkadaşlar. Ee, hesap bayağı güzel çıktı yine. Yani Battle Pass olmasına göre yani güzel yani otuz liraya Battle Pass'li hesap aldınız yani. Ee, kötü bir hesap değil. Ee, yani random bayimden alabilirsiniz. Güvenilir yani. Gördüğünüz gibi skin çıktı bayağı bir. Ee, bütün e, silahlarda ve tabancalarda çıktı. Ee, tabancada böyle gördüğünüz gibi. Ee, gönül isterdi ki böyle şaşalı kaplamalar çıksın. Ee, çıkmadı ama olsun, sıkıntı yok. Yine güzel, yine şahane. Şahane yine.
Silah var.
Ee, güzel yani. Ee, umarım siz de videoyu beğenmişsinizdir. Ee, güvenilir bir şekilde alışveriş yapabilirsiniz random bayimden. Ee, kanala abone değilseniz arkadaşlar tek isteğim kanala abone olmanız ve videoyu beğenmeniz. Videoyu beğenmeniz e, benim daha hızlı video atmamı sağlar. E, mesela siz videoya yüz like atarsanız e, ertesi gün tekrardan video gelir. E, abone olursanız da e, zaten dediğim gibi bin abone, bakın bin abone olduğumuz zaman daha kaliteli videolar gelecek diyorum. Yani tek şu anlık tek içerik random hesap arkadaşlar. Ee, yani sadece random hesap veriyoruz şu ana kadar. Yani random hesap veriyoruz e, çekilişlerde. E, Discord üzerinden yapıyoruz çekilişi. E, ama bu çekilişi e, Discord üzerinden yapmayıp e, YouTube üzerinden yapacağım. Yani YouTube üzerinden çekeceğim. Yorumlar içinden çekeceğim. E, haberiniz olsun. YouTube'dakiler için de bir e, kıyamız geçsin yani. E, YouTube'dakiler belki Discord yükleyemeye olabilirler. E, Discord hesapları olmuyor olabilirler. E, onlar için de bir tane random hesap çekilişi yapacağım. E, bu hesabı e, o şeyde vereceğim. Yani YouTube çekilişinde vereceğim. Her gün arkadaşlar on altı çift sıfır on altı kırk gibi e, canlı yayındayım. Gelmeyi unutmayın. Kendinize hoş iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.